Merhaba arkadaşlar, ben Aslan. Yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün eFootball Championship Open'ı Qarabağ oyuncularla oynayacağız. Hadi bakalım. Bu arada hayırlı Ramazanlar dilerim. Tuttuğumuz oruçlar kabul olur. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, 3. aşamadayız bu arada eFootball Championship'te ve 3 puan diyor. Haydi bakalım, geçelim maçımıza. Ve evet arkadaşlar, 2371'lik Azerbaycan Nerman Gember geliyor. Haydi bakalım. Rakibimiz Azerbaycanlı. Evet arkadaşlar, bu arada takımına bir bakalım. Evet, bu arada takımı bayağı sağlam bir takımmış. Evet, şimdi sağ beki bu arada o kadar da iyi değil. 69'luk. Ya galiba 80 falandır da. Yanlış yere koyduğu için 69'luk koymuş. Haydi bakalım. Jamie Vardy, Benzia, Ovusu Kwabena. Bir tane tabii ki Jamie Vardy transfer yaptım. Belki gerçek hayatta Qarabağ transfer yapar diye. Bu arada Upamecano gelsin. Mustafa Zade gelsin. Evet. Haydi bakalım, başka bir oyuncumuz var mı? 69'luk Gayev gelsin. Evet. Bu arada bir dakika. Haydi bakalım, geçelim maçımıza. Her iki takıma da, özellikle bizim takıma başarılar diliyoruz. Ve evet arkadaşlar, tribünler tıklım tıklım dolu. Bu arada biz deplasmandayız. Tabii ki deplasmanda bizi desteklemeye gelen taraftarlar vardı. Tielemans bu arada Ozobic'e kaldı top. Şimdi Ozobic. Ozobic bir şey gördüm. Benzia. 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 Bizim Zübeyir'imiz Andrade. Hayır, bu arada bir faul vardı galiba orada. Şimdi Upamecano, Upamecano. Haydi Jonker, Jonker. Hadi Mustafa Zade. Şimdi Şahuttin, Şahuttin. Upamecano, Upamecano. Hayır ya, ne yapıyorsun Upamecano? Nereye pas atıyorsun? Kevin Medina'mız bu arada <laughs> falan yaptı. Çok iyi kendini gösterdi. Şimdi tabii ki Ovusu ya Jamie Vardy bir pas atarsa nasıl iyi olursun ya. Nasıl iyi bir oyuncu olursun ya. Hadi bakalım, hadi. Halizade, Halizade.
Benzia. Halizade de bizde. Elvin Ceferguliyev. Haydi bakalım. Ya şimdi bak. Tamam ya neyse. Top oldu zaten. Gayet gayet. Hayır ya. Bu pasa keşke geçse. Keşke geçse diyoruz. Bu arada bu nasıl bir top? Hadi Jamie Vardy. Nasıl uyumuşsun Jamie Vardy? Nasıl uyumuşsun? Nasıl pas atıyorsun? Hadi. Hadi Ozobic. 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 Ovusu Kabena'da kalır mı top? Hayır. Korner bakalım. Bir pasını verisi olur. Veşovic. Hayır. Hadi Veşo. Hayır ya. İstediğimiz taktiği gerçekleştiremiyoruz. Evet Upamecano. Upamecano. Ne yapıyor adam? Kaleci Magomed Aliyev uzaklaştırdı. Upamecano ne yapıyorsun? Kevin Medina'mız. Ozobic, Ozobic, Ozobic alırsın. Ozobic. Şimdi hayır ya. Aldı. Topu aldı ama top rakipte kaldı. Şimdi hadi Medina. Evet Andrade, Andrade hadi koş. Koş Andrade, Andrade. Geç kaldın bu arada ya. Geç kaldın şimdi. Jamie Vardy nasıl bir pas ya? Jamie Vardy. Oyuncularımız çok berbat oynuyor bu arada maalesef. Bir pas atarsan lütfen Ozobic atamaz tabii ki. Atamaz topu ya, atamaz. Ya Karayev ya ne yapıyor adam? Kaleye neden geçiyorsun adam? Kaleye neden geçiyorsun ya? Ya bu nasıl bir oyun? Arkadaşım ne yapıyorsunuz ya? Tam çıldırmalık bir oyun. Ya bir bakar mısınız Karayev'le bak diyorum pres yap diyorum. Adam ne yaptı? Adam kendi kalemizin içine girdi bak. Konami maalesef rezalet bir oyun çıkarmışsın maalesef diyoruz. Tabii ki sevdiğimiz oyunu ne hale getirdin. Haydi bakalım şimdi. Hadi bir pas falan. Ve şu maalesef güzelim oyunu.
There will be 1 minute.
Evet arkadaşlar. Rakip karşısında 1-0 mağlup durumdayız ama tabii ki oyunun hatasından yedik golü.
And a quick
Oyun hatasından yedik golü maalesef.
around the stadium is strictly forbidden.
Tabii ki tekrarına bir bakarız.
Please use parking provided.
Tabii ki videoya bir tekrarını koyarım ben. Şimdi Vardy, Vardy, Veşovic. Hadi Veşovic. Güzelsin. Ya bak bak.
Şimdi. Evet. Hadi. Hayır ya. Nasıl pasla veriyorlar ya? Tam yanındaki arkadaşa çok güçlü bir pas veriyor. Ben de anlamıyorum ya. Oyun ya zaten o kadar çok basmıyorum ya. Neden olmuş bu arada? Karaya bak. Bak. Neredeyse diyor ki rakip takım oyuncusuna gel al. Topu sen gel al at. Bu nedir ya arkadaşım? Hadi Yasin Benziya, Yasin Benziya, Yasin Benziya. Adam sağa... Hayır ya FIFA'ya döndü oyun resmen. Oyun FIFA'ya dönmüş bu arada. Bak başlık çıktı. Adamı çıldırtacak bir oyun bu arada maalesef. Son güncellemeyle oldu bu arada. Yani ben 2 hafta önce oynamışım. O kadar da kötü değildi bu arada oyun. Evet alırsın ya Andrade. Ya bu nedir arkadaş? Bu kadar berbat yok ya. Bu kadar berbat bir oyun. FIFA. Oyun FIFA'ya döndü.
The attendance for this match was 72,306.
Oyun FIFA'ya dönmüş maalesef. Allah'tan bu oyunu oynayanlara sabır diliyorum bak. Bu nedir ya şimdi? Hadi gol olur ya. Evet gol. Çok güzel bir gol. Yasin Benzia. Yasin Benzia attı. Yasin Benzia. 7 numaralı forması var. Evet bu arada rakip teşekkürler. Golü izletiyor, gol tekrarını. Haydi bakalım.
After 60.
Yasin Benzia.
Number 7.
Haydi Veşo alır ya Veşo. Hadi Garayev. Şimdi bir şey gördüm. Andrade bu arada boşça bu arada Jamie Vardy. Hayır Andrade ne yaptı Andrade 89-90. Dakikada. Çok güzel atak. Çok güzel bir ataktaydık ama maalesef adamım ya. Tamam ya neyse. Karabağ ilk oyunumuzda 1-1 ile Azerbaycan karşısında. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. Yani oyun çok berbat bir duruma düşmüş maalesef. Düşünüyorum ki Konami yetkilileri inşallah tabii ki oyunla ilgilenir. Bundan sonraki güncellemelerle oyun düzelir inşallah, öyle umuyorum. Bu türlü içeriklerin gelmesi için videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İnşallah yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.